İnsanlar rüya gördükleri REM uykusu sırasında göz ve solunum kasları dışında tamamen fizyolojik bir felç durumundadır. Hiçbir kasları çalışmaz. Hatta birkaç dakika hareket edemez. Umumiyetle uykuya dalarken veya uykudan kalkarken bu uykulu hali ile bir takım sesler duyduğunu veya şekiller gördüğünü sanır. Kestirme yaparken veya uykuya başlarken bu durum başka sebeplerle de ortaya çıkabilir. Ses duyma, şekil görme aynı anda olabilir. Böyle olmasaydı biz rüyalarımızda oynar ve hareket eder şekilde olurduk. Rüyalarımızda ne yapıyorsak yatakta da onu yapmaya başlardık. Bazen rüyadan uyandığımızda beynimiz uyanık veya etrafın farkında olduğumuz halde hareket edemez, ses çıkartamaz, göğsümüzün üzerinde bir ağırlık varmış gibi hissederiz. Bunu herkes hayatının bir döneminde en az bir kere yaşamıştır. Karabasan korku verici bir durumdur. Ama saniyeler içinde kendiliğinden düzelir. Karabasanın olma nedeni uykudan uyanmamıza rağmen REM uykusundaki fizyolojik felç halinin uyanır uyanmaz çözülememesine bağlıdır. Çok basit açıklamak gerekirse uykudan uyandığın anda beyin uyanıyor ama vücut uyanmıyor.